Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni New State Mobile videosuna. Bugün yine nadir bir video ile sizlerleyim. Ya ben kendi açımdan nadir bu arada. Çünkü atladığım yerde oyunun bitmesi çok nadir oluşabilecek bir şeylerden. Ve en sakin ve full fokus takımla beraber oynadığımız güzel maçlardan bir tanesi daha sizlerleyiz. Umarım keyifli bir video olur. Daha fazla detay vermeyeceğim. Çünkü aksiyonu desem farklı. Sakin oynadık desem yeri geldiğinde hızlandık, yeri geldiğinde yavaşladık, taktiksel olduk, çatılara çıktık vesaire vesaire. Ancak sizlerden küçük bir ricam. Şu anda beni mutlu etmek için videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Bunlar 2 saniyenizi almaz. Uzun yıllardır emek veriliyor ama karşılığı alınmayan bir kanal. Sizlerden ricam videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Seviliyorsunuz. İyi seyirler.
Tam ortaya alalım.
İşaretime bakın.
Bir görüyorum gelen.
En solda kiliseye doğru biri iniyor. Bot olabilir.
Bot öyle inmez. Bot şey direkt spam olur.
Okey.
Mobile PUBG mi kardeşim böyle bot paraşütü?
Ne bileyim abi. O tür yerlere genelde PUBG'de bot atlar ya.
Onlar da bot zaten, merak etme yani. Ama nasıl bot biliyor musun? Açıkta görse ısırır.
<laughs>
Öyle bot. Ama karşı karşıya geldim hiçbir şey yapamaz. Öyle açıkta seni denk getirdim ısırır ama onun kaçarı yok. Onlar öyle bot. Botmuş. Oradan tabancayla beni vuracak.
Nereden sıkıyor abi? Çatıdan mı?
Yok, ikisi de önde.
Burası.
Hı. Nerede abi?
İşaretime bak. Düşman konumu bulundu.
Kırıkta.
Yok yok, arkasında duvarda.
Düşman konumu bulundu.
Tamam.
Yanındaki evin içine girdi. Kırığın yanındaki evin içinde.
Tamam aynen. Önümde.
İşaretime bak.
Bunlar.
O tekti.
Yasin abi az önce ayrı oynadığın için öldün abi. Şimdi de ayrı oynuyorsun. Ve adam yerini bilmiyoruz. Yerde yatıyor adam.
Nerede?
Psikopat ya. Ama makroyu kullanıyor. Da var.
<laughs>
3 seviye kask, 3 seviye yeleği var ya. Nasıl anlatayım ben size bilmiyorum ama olay bu kadar basit işte.
Atma kilo uzatılmış attım. 3x falan var. Olmayana.
4 attım buraya. Ne kadar paranız var? Drop şeyde ne var? AVM mi var lan?
420 TL var bende.
AVM var.
480 de bende var.
Atsana Legend. Paranı bana at abim. Arabayı değil. AVM teşekkür ederim. Bana mermi söyleyebilecek bir babayit var mı?
Ben sana direkt parayı vereyim abi. İstediğini al.
Ben sipariş verdim, ben artık veremem, sen ver.
Söylüyorum.
Ne mermisi alayım?
Mermi 10 tane.
Abim mermisi. Bir tane sen söyle, 20 olsun yeter.
Tamam.
Kaldıracak da paramız olsun ama. Aa, drop da gelmiş var ya, tam gidirir ona.
Burak 6 istemiyorsun değil mi?
Yo var abi, sağ ol. Yasin abi bu tarafa söyledin ya.
Burak al.
Eyvallah, teşekkür ettim.
<laughs>
İşi gerek. Lan!
Geldiler.
Al.
Legend finish yedi.
Legend neredeydi?
Şey evin sağında. Öldüğüm evin.
Adam buradaymış oğlum.
Nasıl yapacağım? Çekmiyor mu?
Evet.
Bot gelmiş, bilerek sıkmamış.
Neyse, Legend'de para varsa çağıralım.
995 var bende. 6x falan ne var? TRS falan var. Yasin abi burada bak bir sürü şey var.
Bende 650 para oldu.
Attım. Aha 1300. Ben çağırıyorum. Gerçi 9'a çağırabiliyorduk ki zaten. Ben niye beklettim? İşte bu kadar uzağım adam çağırmak.
Tam geliyor galiba abi.
Kastı mı?
<laughs> Kastı.
Seni bildirmek lazım, hilesin.
<laughs>
Adam geliyor kastı.
Biz mobilde böyle anlıyoruz zaten adam gelip gelmeyeceğini.
Zaten.
Lan karşı araba dolu. Şura.
Düşman konumu bulundu.
Araba doluydu.
Aynen abi. Bir var garanti. Fight olmuş herhalde orada.
Gitti gitti, araba gitti orada. Aynen bir şey döndü orada da gitti mi araba? Yani güzel.
Abi Uzi mi daha güçlü MP9 mu?
Uzi. Patlama şeyi var. Hasar var. Ama Uzi'yi C1 basarsan şey. Araba.
Ne taraf?
Düşman konumu bulundu.
Kulübede mi durdu? Ne yaptı? Evlere mi gitti?
Evde durdu herhalde.
Göremiyorum.
Şuraya bir araba daha geldi. Ne oluyor lan orada?
Düşman konumu bulundu.
Fightlıyorlar. Kill çekebiliyor musun abi? Araç bize geliyor.
Aynen. Çok pislik bir fight oldu orada. Ay, MK var orada, MK.
Şura var abi.
Aynen.
Tepeye gitti. HS yedi bir tane. İyi, orayı tam çörtlemelik zamandı.
Şuraya koşan var.
İşaretime bakın.
Tepeye çıkıyor.
Gördüm. İki bacısı var.
Şey var, tepe var. Tepe diyorum ya, ev var.
İki bacısı vardı da tepe arkasına geç.
Tepe araç.
Arabanın arkasındakini diyorsan düşürdüm bunu.
Düştü abi. Sizedir abi. Şurada kalkanda biri var galiba.
İşaretime bakın.
Bayıldı.
Sakin ol Legend. Alan dışıyız. Şurası var.
İşaretime bakın.
Tam orada. Aynen orada.
Para kimde var? Biraz 556 çekebilir mi?
Araba neredeydi?
Arkada abi. Hemen getireyim kulübün orada.
Lan ben sipariş oraya vermedim ki. Poçink alanın içinde mi?
Şuradaki garajda da. Uç kısımları evet galiba.
Bana abim mermi söyleyebilecek olan var mı? 10 tane de olsa yeter. Araba çıktı. Çıkacak daha doğrusu. Şu ağacın orada adam var.
İşaretime bakın.
Araç burada.
Hala ağaçta adam var. Legend abim orada ne geziyor?
Oyunumda fenci bir kasma var ya.
Spreleyeceğiz.
Bize mi geliyor?
Evet.
Sağlı.
Canı yok. Ama ölmüyor ki. Açıktayız.
Legendi çektiler.
Çekiler abi, o açıkta olmasının dezavantajı var. Onu sadece bir kişi görmüyor orada.
Evet, son fight ya. Şu kasmayı bitmesin. Belleği temizlesin.
Nere abi?
Şu. Sis patladı.
Düşman konumu bulundu.
Ha, şeyin içinde. 7. 2 tane yedi benden.
Kulenin tepesi vardı, onu düşürdüm.
556 bitmek üzere.
60 tane. Sen yanıma gel. Şu mermiyi al.
Sakin ol kankam, çıkma öyle ya. Kardeş sayılırız. Oo. Bunlar yakınlaşmış mı?
Yakınlaşmıyor. Boş ver. Nerede olduğunu hiç görmüyorum bu arada. Aa, gördüm birini.
Kes abi.
Şurada var bak.
Düşman konumu bulundu.
Gördüm baygın.
Benim mermim bitti. Abim mermisi. Finito. Aldınız mı baygını?
Şura.
Düşman konumu bulundu.
Tam bitecek zamanı buldu abi.
Yasin abi aldı.
Nerede Yasin abi?
3 bacısı var. Mantara geçti.
Hayır, abimi nerede? Şu kulübeyi vurdunuz mu?
İşaretime bakın.
Mantar bu camdan bakıyor.
İşaretime bakın.
Kulübeyi vurduk abi, o gitti.
Mantarın altı var. Hiç göstermiyor kulübe ya. Alt var. Yasin abi nerede? Abi abimin mermim var mı?
Yokmuş.
Var niye dediniz ya? Niye sevindirdiniz beni? Tepeyi gördünüz mü tepeyi?
O şey dedim abi ya, baygını çek dedim.
Ay.
Yapma.
Nereye atıyor bana?
Yasin abi kaldır abi.
Herhalde cover'ım. 30 saniye sorun yok.
Bize geliyor.
Oy bomba gitmiş. HS'si var.
O gitti.
Abi şurayı da unutmadı.
İşaretime bak.
Dön abi. Sisle beni, sisle sisle sisle. Seri sis. Kalkan da var. Kalkan açın. Biriniz kulübeye geçin. Fedai sen tut. Bomba geldi. Solunda bomba var.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.